Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, doğan güneşe benzersiniz. Etrafımızı aydınlatarak karanlıklara meydan okursunuz. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, babam ana kucağım. Okulum şehrim ilim kucağım. Sınıfımsa evim, barkım ocağım. Söz verdim öğretmenime, büyük adam olacağım. Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, bize öğrettikleriniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Bir öğretmenin en güzel birikimi uzun yıllara rağmen kendisini hatırlayan öğrencileridir. Bizler sizi hiçbir zaman unutmayacağız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Bilgiyi ve şefkati sende buldum sevgiyi. Öğretmenim canımsın, fethettin sen kalbimi. Eğitip öğretirim, şefkat verip severim. Kutlu olsun gününüz sevgili öğretmenim.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenim, bizi çok sevdiğiniz için, bize birçok bilgi öğrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenim, bize
Misin seni nasıl sevdiğimi, sorsan bana neredeydin gösteririm kalbimi. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi. Öğretmenim bende sevgin can içinde bir can gibi. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba. Her şey oldun artık bana. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Benim canım öğretmenim. İyi ki varsınız. Okuma yazmayı bize siz öğrettiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Siz dünyadaki eşi olmayan bir yıldızsınız. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenim tut elimden, bilgim senin eserin. Sen olmasan ne yaparım, ödenmez ki hiç emeğin. Büyüyünce ülkeme faydalı olacağım. Bana kattığın değeri dünyaya yayacağım. Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Sevgili öğretmenim, sizi çok seviyorum. Okuma yazmayı siz öğrettiniz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Okulun ilk günüydü. Çok heyecanlıydım. İlk kez sizi görüyordum. Yüzünüzde maske vardı ama gözlerinizin içi gülüyordu. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Hayatı öğrenmeye başladığım bu yolda iyi ki ilk öğretmenim siz olmuşsunuz. Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Okuma yazmayı öğrettiğiniz için çok teşekkürler.
Öğretmen gelecektir, umuttur. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sınıfınıza geldiğim için çok mutluyum.
Dünyanın en süper öğretmeni benim öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.